Bir son dakika gelişmesi var ekranlarınızda sevgili seyirciler. Görüntüler de gelmeye başladı. Kilyos açıklarında on sekiz mil uzakta, yani yaklaşık olarak yirmi dokuz kilometre açıkta bir gemi kazası yaşandı. Bir Rus askeri gemisiyle bir Türk kargo gemisi çarpıştı sevgili seyirciler. kırk beş Rus askerinin gemiden kurtarıldığına dair bilgiler var. Çok yeni ve çok taze bilgi bunlar. Sürekli Rus gemileri biliyorsunuz İstanbul Boğazı'nı sürekli geçen ve bölgede hareketli olan bir noktadalar. Rus gemileri sürekli İstanbul Boğazı'nı kullanıyorlar. on beş mürettebata ulaşılmaya çalıştığına dair bilgi var. Şimdi bu gelen bilgileri derlediğimizde Rus askeri gemisinin batmış olma ihtimalini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Çünkü kırk beş kişinin kurtarıldığını, on beş kişinin de arandığını biliyoruz. Bu da demek oluyor ki kaza ciddi bir kaza ve ciddi anlamda Rus savaş gemisi yara almış durumda. Battı mı, batıyor mu, su mu aldı, buna dair bilgi yok. Çünkü e, karaya çok uzak bir mesafeden bahsediyoruz. Yaklaşık olarak yirmi dokuz kilometre açıktan bahsediyoruz. Bölgede bir e, sis var. Ayrıca yirmi dokuz kilometrelik mesafenin de karadan görünmesi pek olası değil. E, bu nedenle bölgeye kurtarma ekipleri gitti. E, Boğaz Komutanlığı'na bağlı e, kurtarma araçları var. Söndüren gemileri var. Gemi e, kurtarma ve kıyı emniyetine bağlı gemi kurtarma e, e, araçları da bölgeye doğru hareket etti. Sahil Güvenlik Komutanlığı da biliyorsunuz Sarıyer'de. O bölgeden de yine Sahil, Sahil Güvenlik Komutanlığı'na ait botlar ve gemiler e, hareket etmiş durumdalar. Bölgede ciddi bir kurtarma çalışması yapılıyor. Bu görüntüler yeni görüntüler, taze görüntüler. İki farklı ajanstan, İhlas Haber Ajansı'nın geçtiği ve Doğan Haber Ajansı'nın geçtiği görüntüler bunlar. E, oldukça sıcak bir gelişme. Detaylarına ilişkin henüz net bir bilgi yok ama kırk beş Rus askerinin e, kurtarıldığını biliyoruz. Kazanın ardından on beş Rus askeri de şu dakikalarda gemi personeli de dahil olmak üzere aranıyor. İstanbul'dan İstanbul Boğazı'nı sıklıkla kullanıyor Rus savaş gemileri. Bunun için Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nden faydalanıyorlar. Daha önce bilgi verdikleri takdirde Rus askeri gemileri Montreux Boğazlar Sözleşmesi dahilinde bölgeden geçiş yapabiliyorlar. Boğaz'da kılavuz kaptan alma zorunlulukları, zorunlulukları yok ancak her defasında bir askeri... Evet, şimdi yeni bir bilgi geldi, arkadaşlarımız söylediler. yetmiş sekiz e, askeri personel ve e, gemide bulunan mürettebattan bahsediyoruz Rus savaş gemisinde. Tamamının kurtarıldığına ilişkin bir bilgi var. E, gemi Diğer gemi de Togo bandıralı bir yük gemisi olduğunu söylüyoruz. Yaklaşık yirmi dokuz kilometre açıkta, İstanbul Boğazı'nın girişinden yirmi dokuz kilometre açıkta meydana geldi kaza. yetmiş sekiz Rus askerinin kurtarıldığına ilişkin, yani gemi personelinin tamamının kurtarıldığına ilişkin bilgi var sevgili seyirciler. Bölgedeki arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. İstanbul Boğazı'nın girişinin iki, iki yakasında da hem Sarıyer tarafında hem karşı tarafta Anadolu yakasında Beykoz tarafında e, S A T birliği var biliyorsunuz Beykoz civarında. E, su altı taarruz ve kurtarma ekipleri de mevcut o birliğin içerisinde. Muhtemelen bu operasyonda, kurtarma operasyonuna da onların dahil olduğunu biliyoruz. Sahil güvenliğinin elinde de oldukça hızlı, süratli e, botlar var. O botlar da kısa süre içerisinde kazanın meydana geldiği yere e, ulaştıklarını biliyoruz. yetmiş sekiz personel kurtarıldı. E, bölgede geminin durumuna dair henüz bir bilgi yok. Aslında o bilgi geldiğinde durum netleşmiş olacak. Togo bandıralı bir yük gemisiyle e, bir askeri savaş gemisi, Rus Rusya'ya ait, Rusya Federasyonu'na ait askeri savaş gemisi çarpıştı. Neden çarpıştı ona dair bir bilgi yok. Olasılıklar ne olabilir? Kötü hava koşullarına diyemeyiz. Ciddi bir rüzgar yok ama bir sis söz konusu. Onun dışında da dümen kilitlenmesi olabilir. Boğaza giriş yapacakları noktada kaza meydana geldi. İşte kazanın diğer unsuru Togo bandıralı yük gemisinin fotoğrafını İhlas Haber Ajansı şu anda servis ediyor. Oldukça büyük bir gemi. Üzerindeki yükü görüyoruz. Muhtemelen bir kuru yük gemisi olduğunu biliyoruz. Şu dakika itibariyle savaş gemisindeki personelin tahliye edildiğini söylersek savaş gemisinin ciddi hasar aldığını söyleyebiliriz. Tamam. Evet, Kıyı Emniyeti ve Gemi Kurtarma Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bölgede çalışıyorlar. Onlardan edindiğimiz bilgiler bunlar. Net bilgiler değil ama ciddi bir kaza olduğunu öngörüyoruz. Çünkü savaş gemisinden personelin tahliye edilmesi çok önemli. Çünkü bu tür gemi kazalarında personel tahliyesi özellikle bir savaş gemisi ise en son olasılık olarak değerlendirilir. Bu da geminin ciddi bir hasar aldığı yönünde bir kanaat oluşmasına neden oluyor. Toplam yetmiş sekiz personelin tahliye edildiğini biliyoruz. Savaş gemisinin büyüklüğüne dair herhangi bir bilgi yok elimizde ama sıklıkla Rus askeri gemileri İstanbul Boğazı'nı kullanıyor.
Evet, iki geminin de batma tehlikesiyle ilgili henüz bir açıklama yapılmadı ama e, tahliyeler olduğunu görürsek, tahliyeler olduğunu biliyorsak e, böyle bir tehlikenin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. E, dediğimiz gibi savaş gemileri e, bu tür kazalarda, e, herhangi e, olumsuzluklarda savaş gemilerinden personelin tahliye edilmesi son seçenektir. Çünkü savaş gemisi demek o ülkenin e, sınırı içerisinde e, anlamına geliyor. O savaş gemisine çıkmadan önce mutlaka o ülkenin e, yönetiminden izin almanız gerekiyor sevgili seyirciler. Denizcilik kuralları e, oldukça sıkıdır bu konuda. Bu nedenle savaş gemisinin bir hasar aldığı söz konusu ortada, tahliye varsa eğer. E, Rus gemisinden yetmiş sekiz kişi tahliye edildi. Bölgede arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. E, o bölgeye en yakın kara noktası Garipçe, Poyrazköy e, ve e, telefon attığımızda arkadaşımız Ahmet Yamaç var. Bölgeye doğru hareket ediyor. Ahmet Yamaç, senin elindeki bilgiler neler?
Erhan, Kıyı Emniyeti ile görüşme fırsatımız oldu. Kıyı Emniyetindeki kaynaklarımız özellikle bir noktanın üzerini çizdiler. Rus istihbarat savaş gemisi ile Togo bandıralı bir yük gemisi çarpışıyor. Karadeniz girişinde Boğaz'ın yaklaşık on yedi on sekiz mil açıklarda olduğunu söyleyebiliriz. Ee, Rus savaş gemisinin batma tehlikesini sordum özellikle. Henüz böyle bir bilgi veya böyle bir ihtimal üzerinde durulmuyor. Ancak yetmiş sekiz personelin tahliye edilmiş olması e, akıllara batma tehlikesini getiriyordu. Özellikle ilk etapta kırk beş kişinin kurtarıldığını, kırk beş Rus e, askerinin kurtarıldığı bilgisi gelmişti. Daha sonra bu yetmiş sekize çıktı ancak gemide kalan olup olmadığını şu an itibariyle netleştiremedik. E, dikkat çekici bir nokta bu. Özellikle bir savaş gemisini düşündüğümüz zaman geminin tamamen terk edilmesi dikkat çekici bir ayrıntı oluyor. Bunun dışında diğer gemiye bakacak olursak Togo bandıralı bir yük gemisi bu. E, Karadeniz'den geçmek, e, Boğaz'a geçmek isterken iki gemi çarpışıyor. Şu an itibariyle onda kaç kişilik bir ekip bulunduğu, mürettebatının sayısı henüz net değil.
Tamam.
Onunla ilgili e, bilgileri de e, önümüzdeki dakikalarda netleştireceğimizi söyleyebiliriz. Buraya e, biraz önce de söylemiştin aslında sen, pek çok sayıda ekip sevk edildi. Kıyı emniyetine bağlı ekipler bölgeye hemen intikal ettiler. Aynı zamanda sahil güvenlik ekipleri de bölgeye geçtiler ve orada kurtarma çalışmalarını yaptıklarına devam ettiklerini biliyoruz. Şu an itibariyle Rus gemisiyle Togo bandıralı bir geminin çarpıştığını ve Rus gemisinde bulunan personelin tamamının tahliye edildiğini söyleyebiliriz edindiğimiz bilgiler doğrultusunda. Şu an itibariyle son durum böyle Erhan.
Teşekkürler Ahmet Yamaç.